Herkese merhaba, Tatlıcı Anne YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Kıymet Özcan. Bugün kışın sofralarınızda salata niyetine de kullanabileceğiniz, tüketebileceğiniz harika bir turşu yapacağız. Domates ve soğanlı e, turşu yapacağız ama salata turşu diyoruz aslında biz. E, yaklaşık birkaç seneden beri de sofralarımızda bolca yerini alıyor. İsterim ki denemeyen arkadaşlarım varsa buyurun beraber yapmış olalım. Aslında dilediğiniz kadar domates, soğan kullanabilirsiniz. Kırmızı soğanla da yapabilirsiniz. Ee, içine iki üç diş sarımsak çok yakıştırıyorum. Ee, domatesle zaten ayrılmaz ikili. Ee, ama isterseniz hiç koymaya da bilirsiniz soğan var diye. Sarımsak kesinlikle şart değil içinde. Yarım kiloluk kavanozları yapıyorum ben. Siz bir kavanoz, bir kiloluk kavanozları da yapabilirsiniz. Her yarım kiloluk kavanoz için e, yaklaşık bir soğan, iki domates kadar yeterli geliyor. Domates ve soğanlarınızı halka halka benim gibi dilim dilim doğrayabileceğiniz gibi küp küp de doğrayabilirsiniz. Aslında çok bir şey fark etmiyor. Kavanozun dibine önce üç dört diş ya da iki diş nasıl arzu ederseniz sarımsak yerleştiriyoruz. Yerleştirdikten sonra da bir domates, bir soğan olacak şekilde, e, sebzelerimizi kavanozumuzun içine yerleştiriyoruz. Bu tarifte de yine diğer turşu tariflerinde olduğu gibi elma ya da üzüm sirkesi kullanabilirsiniz. Ee, bazı tarifleri özellikle o zaman ısrar ederek söylüyorum. Ee, üstüne basa basa söylüyorum. Elma sirkesi çok yakışıyor gibi. Ama bu tarifte, e, öyle bir şey yok. Üzüm sirkesi de elma sirkesi de, e, oldukça yakışıyor. Hangisi varsa evinizde ya da hangisini daha çok seviyorsanız onu ekleyebilirsiniz. Domates ve soğan dilimlerimizi yerleştirdikten sonra kavanoza bir tatlı kaşığı kaya tuzu, yarım çay bardağı sirke ve bir tane küp şeker ya da bir çay kaşığı şeker ekliyoruz. Kalan boşluğu soğuk su ile dolduruyoruz. bir bir buçuk çay bardağı kadar eklemeniz gerekiyor. Bir parmak boşluk kalacak kadar kalsın yine. Suyunu da ekledikten sonra sıkıca kapağını kapatıyoruz ve bir, birkaç gün durursa çok iyi olur buzdolabında, özellikle bu tarz turşuların. Ondan sonra yine balkon, kiler gibi serin bir yerde bir hafta on gün içerisinde gerçekten salata niyetine tüketebileceğiniz şahane domates turşunuz hazır. Videolarımı izledikten sonra arkadaşlarınızla paylaşmayı, beğen tuşuna basmayı ve eğer hala abone değilseniz kanalıma abone olmayı unutmazsanız gerçekten çok sevinirim. Yapacak, deneyecek olan arkadaşlarıma afiyet şifa olsun dileklerimle, e, videomu sonlandırıyorum. E, değerli vaktinizden ayırıp bir yorum da bırakırsanız ayrıca çok çok sevinirim. Afiyetler olsun, hoşça kalın.